Kamp alanına geldik. Kamp yerimize yerleştik şu anda. Ortaca Belediyesi'nin kamp alanındayız. Kahveleri yaptım. Şimdi ne zamanı? Video hazırlama zamanı. Tatilde bile durdurak yok, sizlere yeni rotalar için güzel videolar hazırlıyoruz. <laughs> Çok mu acıktın Elif?
Hı hı.
<laughs> Eymen de aynı şekilde.
Evet.
Hoppa. <laughs> Oo, elleriyle yiyorlar. İnanmıyorum. Çok mu güzel olmuş?
Çok güzel olmuş bence de.
Beğendiniz mi? <laughs>
Tavuk dünyasındaki menü gibi olmuş aynı.
Evet. Şimdi tavuk ve spagetti yiyoruz. Karavancılığın en çok sevilen şeyleri herhalde, değil mi çocuklar?
Evet. Evet.
Zaten biz makarnayı çok severiz.
Aynen.
Benim lakabımı biliyorsunuz, makarnacı Hamdi.
Hamdi bayılır.
<laughs> Bilenler bilir beni.
Şimdi kamp alanındayız. Denizimize girdik çıktık. Akşam yemeğimizi yiyoruz. Yarın görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz.
Günaydın. Biz sabah erkenden uyandık, denize girdik. Burası belediyenin bir işletmesi. Engelli bireyler için de düşünülmüş. Onlar için ücretsiz giriş. Yeme içme konusunda bir fikrim yok. Onu da sorarım. Şezlonglar ücretli. Burada şezlong hizmeti var. Yan tarafta salıncaklar var. Şezlongların yan tarafında. Duş alma yerleri. Burada da yeme içme yerleri var. İsterseniz gelin hep beraber şöyle bir fiyatlarına bakalım. Mesela çay 3 lira. Serpme kahvaltı 70. Ekmek, balık ekmek 45 lira. Et döner, tavuk döner 40-35 lira. Fiyatlar bu şekilde.
Bu tarafta kamp alanı. Kamp alanında çadırlar ve karavanlar var. Çadır başına 80 lira, karavan başına da 100 lira fiyat alıyorlar. Onun dışında ücretsiz bir şekilde gelip burada tesisten yararlanabiliyorsunuz. Belediyenin bir tesisi, tuvaletler ve banyolar temiz. Gecede herhangi bir ses gürültü olmadı. Şu anlık bu şekilde. Biz şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Kahvaltıda görüşürüz. Girişin sağ tarafında günübirlik gelenler için piknik masaları da var. Burada isterseniz kendi yiyeceklerinizi getirip piknik de yapabilirsiniz. Girişin sol tarafı kamp ve çadır için ayrılmış. Tam çıkışa doğru, yani giriş kısmına doğru giderken orada otopark var. Araçlarınızı oraya park ediyorsunuz. Kamp alanı çok düzenli bir alan değil belediyenin. Herkes istediği yere konumlanabiliyor. Evet, manzaralar bu şekilde. Şimdi kendi karavanımıza doğru gidiyoruz. Kahveler yapıldı. Sabah kahvesi.
Evet.
Eline sağlık.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Deniz sonrası kahve içeceğiz. O sırada çocukların bir uykusu açılacak. Sonra güzel bir kahvaltı.
Kahvaltı. Evet.
Evet, kahvaltımız hazır. Günaydın.
Günaydın. Pazar kahvaltısı hep beraber hazırladık. Elimize sağlık.
Evet, hep beraber kahvaltımızı hazırladık. Bugün özenerek bir kahvaltı hazırladık. Pazar kahvaltısı. Biz çok severiz pazar kahvaltılarını. Normalde bu kadar ayrıntılı kahvaltı hazırlamıyorduk. Bugün de o şekilde özenerek bir kahvaltı hazırladık. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra videolarımıza editlemeye, yapmaya sizler için devam edeceğiz. Çamaşırlar yıkanırken ben de komşumuza kahve içmeye gidiyorum. Geldiğimde hazır yıkanmış olacak. Evet, sinkovları sıktık. Tam sineklerin gelme saati.
Evet. Akşam hava karardı mı?
Kişiye özel. <laughs> Herkeste var.
Herkesin cebinde taşısın.
<laughs> Tam bu saatler oldu muydu çok fazla geliyorlar değil mi?
Evet ya.
Gece çok fazla gelmiyorlar.
Bu akşam yemeği saati hemen bızz diye bir saldırıyorlar.
Evet.
Tabii bu Sinkov müthiş bir icat arkadaşlar.
Aynen. Hamdi de burada yemek pişiriyor.
Evet ya, bugün çok yorulduk.
Aynen, çamaşır, bulaşık.
Çamaşır, bulaşık.
Bir de burada su da sıkıntı. Taşı getir getir. Çok yoruldum ya.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Yani buranın dezavantajını söyleyeyim arkadaşlar.
Karavan hayatı.
Yakınlarda hemen hortum yok. Taşıma suyuyla değirmen dönüyor. O yüzden kollarım koptu. Kaç litre su taşıdım. Bir de çamaşırın da grisini taşıdım. Yoruldum. Yani sadece havuz, deniz takılmıyoruz arkadaşlar. İş de yapıyoruz. Hayat müşterek, burada zor karavan hayatı. Bunu da söyleyeyim.
Aynen.
Bakayım pilavım nasıl olmuş.
Aynen. Pilavına bak bakalım. Sonra sofra hazırlıklarına girişeceğiz.
Tamam, pilav olmuş.
Günaydın.
Günaydın canım.
Dün erkenden yattık.
Evet.
Çok yorulduk ama dün. Çamaşır, bulaşık derken gerçekten pestilimiz çıkmış.
Evet ya. Vallahi karavan hayatını öyle çok kolay zanneden arkadaşlar bence o kadar kolay bir iş değil. Bidon taşımaktan değil mi? Atık suyu taşımaktan kollarım yoruldu.
Evet. Ya çoğu insan bakıyorsun gene karavancılıkta sularını yere boşaltıyor. Biz öyle bir şey yapmadığımız için sürekli boşaltım yerine git gel git gel.
Evet.
Gerçekten senin için zor oluyor.
Atık deposu da burada. Çek çek böyle kaç sefer gittim geldim. Bir dolusunu boşalttım falan, yoruldum yani. Sen de bir taraftan iş yaptın.
Evet. Akşam bayağı yorulmuşuz. Erken yattık. Şimdi kalktık. Bir sabah kahvemizi içtik. Başımıza gelen ne? Her zaman ya kahve taşıyor ya da oturduğumuz zaman masaya dokunuyoruz, kahve dökülüyor. Dünkü masa örtüsünü değiştirmiştim. Bugün gene bir dokundum masaya, gene döküldü. Bu arada pervanesiz oturamıyoruz. Çok sıcak. Acayip sıcak bir hava var.
Evet ya, çok böyle şey yapıyor. Eziyor insanı. Akşamları güzel, serindi ama işte gündüz sıcak.
Evet, bu saatlerde zor. Buraya gelirseniz ağaç altı gölgelik bir yer bulun. Bizim geldiğimizde tüm ağaç altı yerler doluydu. O zaman daha güzel oluyor. Ama eğer güneş görüyorsanız gerçekten zor oluyor.
Şurada bir tane yer vardı. Onu da sen şey yapmadın.
Çıkarız nasıl olsa diye.
Çıkarız diye, toplanmayalım diye. Bir de aksilik, bizim uzatma kablomuz arıza yapmış. Çalışmadı, şase yapmış. Öyle de olunca yakın bir karavancı arkadaştan aldık. İki tane küçük uzatma kablosuyla. O yüzden de herhalde şey yapmadık değil mi?
Evet.
Yer değiştirmedik.
Bir daha evet yer değiştirsek tekrar aynı sıkıntıyı yaşarız diye. Siz siz olun, yanınızda yedek uzatma kablosu taşıyın.
Evet, aksilik durumunda.
Kaç senedir taşıyorduk yanımızda, hiçbir şey olmadı. Buraya geldik, fişe bir taktık, çalışmadı kablomuz.
Evet, çalışmıyor.
Biz içeriden mi bir sıkıntı var diye aslında biraz tedirgin olduk.
Gidince evet.
Neyse ki içeriden değilmiş.
Neyse, onu gidince bir elektrikçiye gösteririm. Olmazsa kafasındaki o şeyi çıkartıp bir tane tek kablo yapıp öyle çalışıyorsa öyle yaptırırım olmazsa.
Evet, artık bir çaresine bakacağız.
Buradan çıkınca bir merkezi bir yere gidelim.
Şimdi uzatmalarla birleştirerek işimizi anca öyle çözdük.
Evet.
O da şey sıkıntı oluyor. Telefonu şarj edeceksin. Bilgisayar lazım oluyor dışarıda. Kullanmak sıkıntı oluyor kablomuz olmadığı için. O yüzden siz siz olun, yanınızda yedek kablo mutlaka bulundurun.
Evet. Uzatma kablosu en az 5 metre falan olsun.
Evet.
En az yani. Belki 10 metre bile olsa daha iyi olur ekstra.
Tabii. O zaman bütün işin görülür.
Çünkü böyle uzun 50 metrelik kablonuza arıza olursa en azından yan karavancıdan elektrik alabilirsiniz.
Evet. Neyse.
Daha kahvaltı da yapmadık.
Evet.
Biraz sonra da bir kahvaltı hazırlarız. Kahvaltımızı yaparız. Size de burayı tanıtırız. Denize girdik ve dinlendik burada. Hafta sonu çok kalabalıktı.
Evet, takipçilerimiz vardı. Onlarla güzel vakit geçirdik burada.
Evet.
Şimdi de kahvaltı yapalım. Daha sonra size burayı tanıtalım. Elif, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oo, çok güzel.
Ama şurada oyuncaklar var.
Ben de kitap okuyorum. Abi de ders çalıştı. Baba da kitap okudu.
Evet.
Şimdi mola.
Mola.
Pislik.
Kestik. Burada bir yandan ağaçlarımız sulanıyor. Çok güzel.
Ben de girebilir miyim onlardan?
Biz de buraya bir tane çarşaf gerdik. Çok komik. Çünkü o aradan güneş sızıyordu içeriye. Çok sıcak oluyordu. Biz de öyle bir çare bulduk değil mi canım?
Evet, engelledik oradan sızan güneşi.
Çekirdek sesini duyunca hemen <laughs> uyandı. Ay çok komik. Çok güzel uyuyordu. Çekirdek çıtlamaya başladım. Hemen anında uyandı. Direkt yemek modunda. Şimdi tesisin diğer tarafındayız. Şu yandan azmak akıyor. Burada dev salıncaklar var. Çok güzel. Salıncağa binmeyi sevenler için. Buradaki alanda insanlar piknik yapıyor. Biz de bu azmağa doğru balık yakalamaya gideceğiz bakalım. Hem de denize gireceğiz. Bu alanda denizden çıkınca duş alabiliyorsun. Yan taraftan soyunma kabinleri var. Bizimkiler uçtu. Geliyorum anneciğim. Evet, birazdan azmağı göstereceğim size. Burada da azmak var. Bu kısım şu dağın dibinden denize dökülüyor. Dezavantajların birisi de buradaki otlar ve sazlıklar deniz sahiline vuruyor. Bunun bir diğer tarafı Sarçet. Sarçet mavi bayraklı bir deniz, daha güzel deniz açısından.
Zaten
Ama burada da gece konaklayabiliyorsun. Burada balık yakalayan bir sürü insan var. Bakalım biz bu akşam balık yakalayabilecek miyiz? Rastgele Hamdi. Hadi bakalım, inşallah bu sefer yakalarsın.
Uzun oldu. Akşam kesin balık var.
3 balık oldu. Bir balık daha olursa adam başına bir tane düşecek.
Bir tane ben tutamazsam siz yiyin.
Artık öyle yapacağız. Yapacak başka bir şey yok.
Sarıgerme Belediye Kamp Alanı'ndan herkese günaydın. Burasını Ortaca Belediyesi işletmekte. Hemen girişin sol tarafında bir tane nehir akıyor denize doğru. Bulunduğum nokta otopark arkadaşlar. Şu an erken saat olduğu için ve hafta içi olduğu için otopark boş gibi. Ama hafta sonları çok yoğun oluyor burası. Onu söyleyeyim. Şimdi karavanlarımı ve karavanlarımızı koyduğumuz yere doğru gidiyorum. Hem de burayı da size tanıtayım. Girişten araçların girdiği sol taraftan karavanları götürüyorsunuz. Ben oraya doğru gitmeyeceğim. Şimdi bu şekilde gidiyoruz. Tüplü mangal yapma alanı diyor. Devam ediyoruz. Burada duşlar ve tuvaletler var. Burada mescit var. Bu şekilde ayak yıkama alanlar oluşturulmuş. Devam. Bu tarafta çadırlar için ayrılan bölüm var. Ağaçlıkların altında bir yer. Serin oluyor gölge yer bulursanız. Ama gölge yer bulamazsanız biraz sıcaktı. Ağustos ayında olduğumuz için. Şimdi karavanlarımızı koyduğumuz yere doğru gidiyoruz. Burada sağ tarafta çadır kuruyorlar arkadaşlar. Çadır alanı. Bu sol tarafta da karavanlar var. Bizim eski ilk göz ağrımız. Bizi daha önceden izleyenler varsa bilirler. Aynısından vardı biliyorsunuz. Ortiz. Gidiyoruz. Daha sonra elektrik panosu var yanında. Ücreti buranın günlük 100 TL arkadaşlar. Gece konaklama ücreti olarak 100 TL ödüyorsunuz.
Buranın dezavantajlarını da size söyleyeyim. Bir, her karavana yakın mesafede su yok. O yüzden suyu taşıma yöntemiyle karavanımızı getirdik. Biraz o yönden sıkıntı var. İki, duşlarda sıcak su yok. Üç, biraz böyle yerler düzgün değil. O yüzden biraz bizden olumsuz not aldı ama görevlilerine söyledik. Yöneticilere bunların düzeltileceğini, daha kamp alanının yeni yeni faaliyete geçtiğini söyledi bize. O yüzden bunları da ilettik sizler için. İleride düzelteceklerini söylediler. Bizim karavanımız hemen burada. Devam ediyoruz. Denizin mesafesinde bir tane de restoran var. Aperatif yiyecekler var. İçecekler. Fiyatları uygun arkadaşlar. Belediye tesisi olduğu için normal fiyatları. Dezavantajlarından da bazı yerlerde böyle oynamış kum var. Burada aracınızı getirirken dikkat edin. Batabilirsiniz. Batanlar olmuş. O yüzden konumlanmadan önce gündüz konumlanırsanız iyi olur. Bir de kontrol ederseniz de iyi olur sizin için. Batmayın. Denizi güzel. Bir tek yan taraftaki nehirden böyle ot gibi, yosun gibi ya da böyle çeşitli bitkilerin tortuları denize doğru geliyor. Biraz o suyu bulandırıyor ama genel itibariyle denizi güzel. Onu söyleyebilirim. Kamp alanı bu şekilde arkadaşlar. Buradan eleştirsek de Ortaca Belediyesi'ne teşekkür ederiz böyle bir alanı karavancılar için ayırdıkları için. Herkese iyi günler.
Burada çok güzel bir kamp yaptık. Sarıgerme kamp alanı Ortaca'ya kaç kilometre canım?
15 kilometre falandır, yakın.
15 kilometre falan. Dalyana'da bir 8-10 kilometre var yok. Bayağı yakın.
Evet, ikisinin ortası gibi.
Çekme karavanla da motokaravanla da buraya rahatlıkla gelebilirsiniz. Ekstra düzenlemeler zaten yapılacakmış. Biz isteklerimizi, beklentiyi, bizlerin beklentisini, karavancıların beklentisini hep söyledik. Çadırcılar için 80 lira, karavanlar için 100 lira fiyat alıyorlar.
Evet. Buradan da şey var. Minibüs kalkıyor.
Evet, buradan minibüsler kalkıyor. Yandan akan Dalaman çayı ile beraber Yolculuk başladı.
Evet. Bakalım nereye gideceğiz? Takipte kalın.
Yeni rotalar için tekrardan yollardayız. Yeni yerlerde, yeni keşiflerde tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.